İnsan vücuduyla ilgili şaşırtıcı bilgilere hazır mısın? Sonuncusunu gerçekten tahmin edemeyeceksin. İnsan vücudunda yaklaşık doksan altı bin kilometre kan damarı bulunur. Bu, dünyanın çevresini iki kez dolaşmaya yetecek kadar uzun bir mesafe. Soğuk bir odada uyuyanların kabus görme ihtimali daha yüksektir. Çünkü soğuk, uyku kalitesini düşünerek kabuslara zemin hazırlayabilir. Vücudumuzdaki en güçlü kas, dilimizdir. Evet, yanlış duymadınız. Dilimiz, yemek yemeden konuşmaya kadar birçok işlevi yerine getiren inanılmaz güçlü bir kastır. Son bilgi gelmeden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Gözlerimiz, doğduğumuz andaki büyüklüğünde kalır. Yani, bebeklik fotoğraflarınızdaki gözleriniz ne kadar büyükse, hala aynı boyutta. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için abone olmayı unutma.